Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Antalya'da 36 yaşındaki Hasan Özcan cami bahçesinde ölü bulundu. Uyuşturucudan hayatını kaybettiği bildirilen Özcan'ın kendisi gibi sokakta yaşayan kardeşi Şükrü Özcan, ağabeyinin cansız bedeni başında sessizce bekledi. Olay saat 11 sıralarında Antalya'da Kültür Mahallesi Akınlar Camii bahçesinde yaşandı. Cami görevlileri bahçede bir kişinin hareketsiz yattığını görünce 112'ye bildirdi. Gelen sağlık ekipleri uyuşturucu madde kullandığı belirtilen kişinin hayatını kaybettiğini söyledi. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Üzerinden Hasan Özcan adına düzenlenmiş kimlik çıkan kişinin kardeşiyle birlikte sokakta yaşadığı, geceleri cami bahçesinde kaldığı öğrenildi. Kısa süre sonra olay yerine gelen Şükrü Özcan, ağabeyinin cansız bedenini sessizce izledi. Ekiplerin incelemesinin ardından Hasan Özcan'ın cenazesi Adli Tıp Kurumu'nun morguna kaldırıldı. Babalarının bahçıvanlık yaptığı bildirilen Özcan kardeşlerin uzun süredir sokakta yaşadığı belirtildi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.